Rüyada kırpık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kırpık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kırpık görmek. Kırpık rüyada kirpik koruyucu, muhafiz ile tabir olunur. Rüyasinda kirpigine sürme çekmek, malinin muhafazası için bir ambar veya bir mahzene kilit vurduğuna isarettir. Sakladığı mal helal ise dini inancının kuvvetine, haramsa eksikliğine delalet eder. Rüyasında. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.